Saygıdeğer Antepliler, sevgili gençler, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Olsun.
Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Dünyanın en anlamlı ve en önemli yerinde sınırlarımızı çizen, bize çağdaş eğitimi ve ulusumuzun baş öğretmeni Gazi Mustafa Kemal Atatürk duruşuna ve hemen ardından Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde
Bağımsızlığımızın sembolü bayrağımız, Cumhuriyetimizin koruyucusu gençlerimizin ellerinde gururla dalgalanarak geçiyor. Bayrağımızın geçiş esnasında ayakta selamlanmasını arz ederim. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahbabıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Dernekleri Federasyonu, okulların flamaları ve öğrenciler resmi geçişlerini gerçekleştireceklerdir. Arz ederim.
Yürekte sen varsın, başta sen varsın.
Yaşamak gerek bu cennet topraklarında.
Bir selam gibi gitti Erzurum'a. Bin selam gibi geldi Sivas Erzurum'dan. Dağlara
Bir başka doğar ayın bir başka. Şehrin başka güzel, köyün bambaşka. Ay yıldızda bayrak getirir aşka. Dünyada bulunmak eşin Türkiye'm.
Uygarlığın yolunda yeniden doğar gibi. Zaferleri görmek hal gelecek. Kuruldu Cumhuriyet, gitti gecelerin karanlığı.